Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni balıklarımız geldi. Özel tür lepistes. Ee, sabırsızım, bakalım açalım içinden ne çıkacak. Hep birlikte kutu açılımı yapalım. Hadi bakalım içinden ne çıkacak. Çok merak ediyorum. Bu arada yem de gelmiş şöyle hediye. Şöyle şey yapalım, kapatalım ağzını güzelce. Bayağı da göndermiş. Şu bantları vesaire bir açayım ben. Şu bantları açtıktan sonra bakalım. Bayağı güzel paketlenmiş. Çok sağlam. Korunaklı. Elim. Bismillahirrahmanirrahim. Balıklar bu şekilde. Maşallah. Maşallah balıklar çok güzel. Çok güzeller.
Oo, muhteşem. Çok güzeller. İşaretli olanlar. beş. dört. Maşallah maşallah. beş. altı. Bir işaret yok. Bu kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş. beş oldu. Başka işaret var mı? Poşet. Balıklar çok güzel. Tek tek gösterdim zaten. Tekrar göstereyim. Ya inanılmaz. Balıklara bakın. Bunlar Japon blue tail. Japon blue tail'ler. Bunlar da Moscow Green. Çok şahane balıklar. Bu arada bu arada balıkları Özka Balık Üretim'den aldım. Almak isteyen arkadaşlar oradan alabilirler. Çok güzel balıklar. Kargolaması da çok iyi. Yani strafor kutuyla gönderiyor. Yem de göndermiş. Ben hemen balıkları çok fazla strese sokmadan kabımı alayım. Hemen aşılayayım akvaryuma. Akvaryuma koyduktan sonra tekrar bir çekim yaparım. Gösteririm orada da. Hepsini tekrardan. Moskova Grenleri bu arada arkadaşım alacak. Bu arkadaşımın balıkları. Gelecek birazdan o da balıkları almaya. Bunları o aldı. Moskova Grenleri. Neyse ben bu balıkları hemen aşılayıp akvaryuma koyup akvaryumda bir son bir çekim yaparım.
Bu şekilde akvaryumdan damla damla aşılıyoruz. Aşılama bittikten sonra bir yarım saat sonra balıkları akvaryuma alacağım. Şu an balıklar bu halde. Gayet güzeller. Maşallahları var.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket.
Balıklar son hali bu şekilde. Yem attım. Şimdi yem yiyorlar. Gayet güzeller.
I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you could do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh.
Balıklar bu şekilde. Şimdi nano akvaryumu kuracağım.
And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done.
Onun videosunu çekeceğim. Bu videoda böyle oldu.
But what's the point of living if you ain't having fun?
Görüşmek üzere.
I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite.